Selam arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle iki tane ürünü tanıtacağım. Ama bu ürünleri farklı olarak e, fizik tedaviye gittiğim zaman fizik tedavide gördüğüm ve evde de uygulamak istediğim ürünleri almak istedim öncelikle. E, bu ürünlerin fiyat segmenti bin beş yüzden başlayıp e, beş bin, on bin kadar e, yukarılara çıkan bir fiyat segmenti var. E, ben de o kadar parayı veremeyeceğim için kendim yapma gereği duydum. Şöyle basit bir yöntem yaptık biz. Daha doğrusu ben yapmadım, babam yaptı. Şu ortada gördüğünüz bildiğiniz bir keser sapı. Altta bir tane M D F tabla. Şunlar da e, bu eskiden ağaç askılar olurdu. O ağaç askıların alt pantolon asma şeyleri. Şunlar da zaten e, perde askısı. Bunları aldık bir tek ürün olarak. Bir de şu keser sapını aldık. Şimdi arkadaşlar bunların toplam fiyatı bize beş yüz elli lira on tane şey, e, halka. elli yüz lirada bu olsa altı yüz, hadi yüz elli iki yüz de şu boru olsa yedi yüz sekiz yüz kadar oldu. Ee, öncelikle tablaya bir ortadan delik deldik. Keser sapına üç tane delik deldik. Bu askılıkları keser sapına, halkayı şeyde, e, keser sapında alttaki tablaya geçirdik. Böyle bir ürün yaptık. Biz yaptık. Siz de çok kolaylıkla yapabilir veya yaptırabilirsiniz. Ee, yani o kadar bence para vermeye hiç gerek yok diye düşünüyorum. Bunu nasıl yaptık? Bu iki tabla zaten aynısı şey yaptık. Aynı malzemeden elde ettik. Bunu da bu su hortumu, bildiğiniz inşaatlarda kullanılan su borusu şu. Bunun, e, bir başına bir de bu başına iki tane delik deldik. Halkaları geçirdik hortuma ve bu hortumu büküp iki tane civatayla tutturduk.
E, bu da bu şekilde bir çalışma şeyi oldu. Tabii ki ters taraftan aldım ben. Bu şekilde bir kol çalıştırma şeyi oldu. Ayrıyetten bunun ortaya bir tane de civata ekledik ki ince işçilik olarak fizik tedavide gidenler biliyordur. İnce işçilik olarak vida çevirme vesaire yapılıyor. Ee, biz fizik tedaviye gittiğimizde bunları yapmamızı söylemediler ama evde yapmanın, daha çok çalışmanın daha faydalı olacağını söylediler. Biz de kendimiz evde bu şekilde bir e, sistem kurma isteği duyduk. E, demek istediğim, yani biz yapabildik, siz de yapabilirsiniz. Bunu paylaşmak istedim. Yani şu ürüne, sadece bu ürüne beş buçuk milyar para istediler benden. Yani altı üstü hadi hiç yapmasın. Bunu da üç yüz liraya mal edebilirsiniz kendiniz yaparsanız. Şu alttaki tabla zaten evdeki tablalardan, hani parçalardan elde edip de yaptık. Bu da aynı şekilde. Ee, yani bir marangoza gitseniz buna çok büyük bir para isteyeceğini de zannetmiyorum açıkçası. Ee, o yüzden e, kendiniz evde yapabilirsiniz diyeyim. Ee, başka bunlarla ilgili çalışmalar şu şekilde oluyor. Zaten fizik tedaviye giden ve bunu e, yapmış olan bilir. E, o yüzden bunu alta alıyorsunuz, üste alıyorsunuz vesaire. Yani biz yaptık, siz de yapabilirsiniz diye düşünüyoruz. O yüzden paylaşmak istedim bugün. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.